Ege bu oyun yargıda atacağız seninle.
Evet yardım. Takipten çıkayım, diğer yere gideyim.
Tamam. Ege arka tarafa bir kişi arka tarafa bir kişi indi gördüm.
Adam geldi mi?
Şuraya. Tamam.
Düşman görüldü.
Unutma orayı. Aklında bulunsun orası.
Tamam. Ben loot yapayım sana.
Gel bunda A K M var. Gel al istersen. Burada bak.
Yok yok, ben buldum silah.
Marked an enemy's death crate.
Sen al Erkan abi, ben yaparım.
Bu tarafa kaçtı.
Dediğin anladım.
Arka ar Bek. Tamam. Gel Ege. Aldım onu.
Tamam.
Geliyor adam. Gördüm.
Bot.
Botmuş o. Yo, bot değil.
Yere atıyor.
Önümüzde araba var. Gördün mü bak arabayı? Sık sık sık. Arabaya sık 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 sık. Önümüzde sık. Vur onu. Önümüzde bir araba daha var. Ona sık, ona sık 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 Ege.
Adamın canı yok. Adam
Nerede o?
şurada.
Marked a location.
Göremedim.
Adamın canı yok.
Gördüm.
Evet, bir tane Sonic.
Şurada.
Düşman görüldü.
Ayağından vurdum. Öldü. Tamam, öldüler. Gel lootlarını alalım bunların.
Watch out! Marked a location.
Atış sesi geldi sanki. Ege.
Allah Allah. Adam var galiba. Ben sıkmadım.
Şu e
Sonic atayım mı?
Atma, gerek yok.
Uy. Çok kastı.
Bekleyelim. E
Adam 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 adam.
Watch out!
Baygın.
Benim de kit basmam lazım.
Öldü o. Öldü o.
Ben donunca ben anladım. Ondan sonra baktım adam orada yerde.
Adam burada bir yerde ama. Onun adamı. Evde evde evde. Geri çık geri çık geri çık. Gördüm. Evde.
İşaret.
Şurada bak.
Burada.
Düşman görüldü.
Tamam.
Aldım Ege, tamam. Dedim ya sana adam var diye.
Tamam, burada bir yerde duralım.
Burada duracağız, bekle. Tamam.
Sonic atayım mı?
Gerek yok, evde gördüm adamı ben. Gerek yok. Yerimizi bilirler yaklaştığımızı.
Bir tane attım ben.
Tamam. Ben yaklaştım, bu taraftan bakıyorum.
Yok.
Ege dikkat et. Ege, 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 Ege geldim, bekle.
Çatıda çatıda adam çatıda. Tamam, bana alabilirsin, adam çatıda.
Tamam. İn aşağıya.
Ben bakıyorum.
İn aşağıya, tam gerek yok. Dur öyle, dur.
Bakayım.
Basıyorlar bize.
Ya
Bomba geldi.
Yok yok Sonic Sonic.
Göster. Geri çık, geri çık Ege. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Olsun.
Ah Ege. Güzeldi, güzeldi Ege.
Lan ikinci olduk ya.
Güzeldi, güzeldi. Güzel oyundu Ege. Eline sağlık. Hemen ortadaki sandığı al sen. Ayrıl benden. Ben şu köşe kenardaki sandığı alacağım. Ah aşağı düştüm sanki. Düştüm mü? Yok düşmedim, tamam. Güzel bir saygı buldum. S K S.
S K S ne ya?
Aynı bende de S K S buldum. Köşeye indi birisi, gördün mü bak. Oraya önüne sistem at.
Gördüm.
Gösterme. Can az, can az, can az. Solumda biri var. Solumda adam var benim.
Vurdum.
Ha burada oğlum. Bak.
Yardıma geleyim mi?
Tamam bunu da aldım. Tamam.
Oo, bu adamda şey var, A K M. A K M'yi alırım.
Birisi attı bak, yukarıdan sıkıyor birisi. Arkaya atıyorum sistem.
Gördüm.
Attım sistemi arkaya.
Şöyle bir şarjör. Kör olursun.
Nerede o?
Gözükmedi. Ben, ben atacağım bir de. Gitmeyelim daha. Ay atamıyorum. Tamam, daha varmış.
Benim benim sistem görmedi adamı. Yukarı mı uçtu acaba?
Yok, sağdan geliyor olabilir.
Gel Ege. Beraber.
Adamlar sağdan açılıyor galiba ya.
Gel gel gel.
Geldim.
Adam uçmuş uçmuş. Bak bak üstümüze inmeye çalışıyor. Bak.
Ha, gördüm.
Vur vur vur. Canaz canaz canaz. Aferin, güzel oldu.
Hadi bak.
Bu güzeldi. Dedim ya sana kaçmaya çalışıyor diye.
Evet. Benim silahlarım tam. A K M ile kar.
Motor. Arkaya motor geldi.
Geldi.
Gel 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 gel.
Duydum duydum duydum. Benim sistem nereye gitti be?
Neredesin? Pus. Burada. Aldım. Bunu aldım.
Biri daha mı var?
Drop'u şu tepeden keseceğiz. Çünkü orası kalabalık olacak büyük ihtimal. Şu militerden gelenler oraya gelebilir.
Evet.
Evet kasıyor şu an.
İhtimal iyiydi.
Altımızda bak drop. Bekle bakayım, gösterme be. Gelsinler be. Bekleyelim, gelenler varsa alırız onları. Sistem atmasaydın keşke.
Hı.
Sistem attığın için geldi arkadan.
Geldi.
Geldi arka geldi.
Duydum.
Tamam düştü o düştü.
Neye kapattı o?
Adamı bak aldın güzel. Arkaya kafa attı o. Gördün mü? Gel gösterme oradan. Gel yanıma. Gel Ege.
Yani şu taşa gideceğim.
Açıktan gitme gel buraya.
Nereden gösterdi?
Bak karşıda.
Oo, e şuradan da sıkıyorlar.
Marked a location.
Karşıda sıkıyor. Karşıda sıkıyor dolu orası bak. Gördün mü?
Gördüm.
Gel geri çık yanıma gel.
Ay, hayır hayır hayır.
Al onu.
Botmuş.
Tamam.
Şöyle sen. O adam nereden gösteriyor susturuculu?
Ben birini gördüm mü görememişim. Bak sağ taraf geldi. Gel Ege bu tarafa.
Bu nereden?
Gel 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 Ege bu tarafa gel.
Geldim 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 geldim.
Bu tarafımızı sağlam alalım. Aşağıda karşı tarafından sıktı o adam. Şuradan bir yerden sıktı bak karşıdan.
Düşman görüldü.
Evin o taraftan.
Evet.
Gördüm adamı.
Bakabilir miyim? Göremiyorum. Benim görüşüm yok şimdilik.
Bak şurada adam. O ağacı başkası sıkıyor bana.
Düşman görüldü.
Aa şuradan sıkıyor. Ben onu halledip bakarım.
Bak sağ tarafım var. Çık geri çık. Bak orada ölürsün. Gel geri çık. Yanıma gel.
Gördüm gördüm. Sıktı adam bana. Şuradan sıkıyor bak.
Muhsin atıyor bak sen. Ben gördüm onu. Gel sen geri. Yanıma gel.
Adamın tam yerini isabet edebilsek. Güzel.
Ben bir tane vurdum ona. Şu bir tane yedi bak.
Adam nereden gösteriyor?
Düşman görüldü.
O diğerini göremedim ama nereden sıkıyorsa. Al, geri gel, geri, geri gel, geri gel, geri gel yanıma gel tamam.
Soldan sıktı, soldan sıktı bana, soldan sıktı.
Kitin var mı?
Erkan abi sol. Var var benim kitim var.
Tamam kitin var. Tamam. Sen gösterme çok fazla.
Sol rush yapabilirim mi?
Bak sağ taraf sıkıyor bize şu an. Ben ona sıkacağım bir tane. Yemiyor ya. Dürbün dörtle vuramıyorum, zor vuruyor.
Ben şu soluma bir tane sistem atacağım ya soluma.
At soluna bir sistem. Tamam geleni görürsün oradan. Ben şu sağ taraftakine bakacağım. Canlı olursa.
Onu doldurdum ben.
Yedi bir tane. Yedi oradaki bir tane. Ama şu diğeri nereden sıkıyor onu anlamadım bir türlü. Göremiyorum ama o bizi görüyor.
Ben tam bir yeri nerede? Şey suyun arkasında mı?
Şu ağacın arkasında Ege.
Düşman görüldü.
Sol tarafımız gelebilir. O yüzden şöyle atıyorum.
Hı. Tamam.
Göstermiyor. Gösterdi.
Gösterdi. Yedi bir tane.
O yiyip yiyip göstermiyor zaten.
Ama bir şey olmadı.
Onun orada başka biri geldi galiba. Bot geldi onun yanına.
O nasıl sıkacak?
Aynen arkasında biri var bak. Ah yeme. Duvarın arkasında biri var orada yanında. Şurada da biri var bak.
Düşman görüldü.
Tamam.
Ben ağaca bakıyorum, sen duvara bak.
Tamam, şu geriye de bakmam lazım.
Sis attı.
Geri gelirse bizi alır.
Sis attı. Sis attı. Görüşüm yok sise.
Duvara geçti.
Geçti, tamam.
Şu soldaki ne yaptı?
Şu ağaca girebilir miyim? Solda galiba gitti.
Gitmedi o, gitmedi. O bizi arkalayabilir.
Ben biraz açıldım.
O bizi arkalayabilir, dikkat et.
Ben buraya geçtim. Avuk var. Se Aa, sekiz x buldum. Tamam. Onu ani yedi şimdi.
Tamam. Duvarda bekliyor şu an.
sekiz x takayım. dört verebilirim.
Arka geldi, arka geldi. Bak sana demiştim arkadan gelir diye.
Oo.
Tam arkamda ağacın orada bir yerde yatmış.
O adam geldi.
Evet, az önceki gelmiş. Sistem at ileri bir tane. Beni kaldırma. Sistem at önce.
Benim
Sis at bana. Varsa.
sesim yok işte.
Bak soldan attı şu.
Araba diyeceğim.
Bak sistem attı o. İleriden attı.
Beni görüyor. Ben nasıl onu göremiyorum?
Evet, o biraz yakında. Şurada bir yerde. Bak.
Düşman görüldü.
Az geride, o ağacın arkasında.
Hı hı.
Bomban varsa bomba at oraya. Yere yatmış o.
Bir yılan ya.
Gel yanıma. Çömel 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 sıkacak. Görüyor. Gel gel buraya gel buraya gel. Güzel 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 güzel.
Görüyor ya.
Güzel de eline sağlık. Güzel oyundu.